Ana iyi dedim yaşamıyor işte. Neyse. İyi. Oğlum aha gidiyorlar. Allah hadi lan. Hadi lan. Hadi lan. Hadi lan. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bugünkü videomuz Bro Falls. İnşallah doğru okudum ismini. Oyun oynuyoruz arkadaşlar. Hazırsanız videoya geçelim. Siz kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın kankalar. Ve büyük yarış başlasın. Biz birbirimizi yerken parkurda siz kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi, like tuşu atmayı unutmayın arkadaşlar. Evet. Ben ileri seviye bir karakter oluyorum tabi. Aa, şey yok lan. Dur dur geç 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 çabuk geç. Geç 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 geç. Dur dur ha. Dur ben olacağım. E minyon oldum. Tuttunuz oğlum. Aha ben de oldum lan. Ah lan neyse. Nazar işte. Oğlum şey nerede lan? Aman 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 aman. Hop. Zolto. Aha patlayacağım aha. Geç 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 çık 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 çık. Geç geç çık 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 gir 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 gir. Hop. Aha burada. Ti oğlum bir dövme beni la. Oğlum dövme bak. Bak beni dövme ki sıkıntı yaşarız oğlum bak. Şş. Gel buraya, gel buraya. Aa şiddet yapıyorlar. Aa şiddet uyguluyorlar. Gel hele. Me adam ol kaç. Cen kaç. Hay. Sana da bir tane, sana da bir tane bir tane. Sana da bir sana da bir Allah. Sana da bir tane. Burada şu an brokoli kovalamam gerekiyor ama biz birbirimizi döveceğiz. Böyle bir tane sana, bir tane sana. Bir tane sana. Hop bir tane sana. Ağzını burnunu kırdım. Aa bir tane. Ağzına bir tane. Aha. Aha dayak yiyor. Bir gideyim hele ileride ne oluyor? Aha brokoli orada la. Oo. Gel buraya la. Aa tabii brokoli bir kere vurunca ölüyorsun. Doğru. Allah. Ya brokoli gene elmadı da ya. Çekil.
Çekil çekil çekil. Abi dur. Aha. Ben yerdeyken tur bitti. İkinci tura geçerken siz kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Aha bak buraya güzel ha. Bak buraya güzel yer. İnşallah minyon olurum da millete bela olurum ya. Çok güzel oluyor. Haydi. Brokoli bizi işkence ediyor. Hadi hop. Aha. Oh. Yemem ben onu gülüm hadi. Hop. Ben yemem öyle şeyleri hadi yandan. Al artık. Hop. Evet. Şöyle. Ben geçmem. Tarz oldu domuzcuğum. Hoppala. Minyon olacağım, minyon olacağım. Aha minyon oldum. <laughs> Dayak zamanı. Gel buraya. Sosis. Sağında yumurta. Gel buraya. Bir tane ağzına. Düşüyorum lan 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 avradını. Babanın kemiğine. Böyle böyle. Oğlum Allah Allah. Patlattı balonları patlattı gavur. Oğlum niye kimse yapamıyor lan? Niye oğlum kimse niye yapamıyor? Hoppala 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 aha. Kaldı dokuz kişi, kim yapacak? Hadi ben basıyorum gaza. Brokoli hiç bakmadan. Ya. Aha. Gene başa attı beni ya. Bir daha. Böyle giderse on kişi olmadan tur bitecek bence. Ama bir ölme artık yeter la. Bir daha. Aha bitti. İki kişi. Son İki kişi. Son iki kişi. Ben olayım o son iki kişi. Dur lan Allah dur. Ee, elendim. Ah lan. Bitti lan tur. Neyse. Öldüm ya. Bana harita gösteriyorsun da ben oynayamam ki oğlum. Bana niye gösteriyorsun? Neyse. Valla popo sallayan sosis mi dersin, dans eden karpuz mu dersin, her şey var bu oyunda, her şey. Bakalım kim kazanacak. Ah lan, en sevdiğim de şey final yeri. Şimdi burada büyük bir kavga çıkacak. Üçüncü Dünya Savaşı çıkıyor şimdi. Hazır ol. Aha. Ben brokoli izleyeceğim. Brokoli gidiyor lan. Abi ana. Aha brokoli gitti ya. Aa brokoli gitti la. Cheesecake mi bu? O kazandı. Cheesecake kazandı. Cheesecake. Birinci cheesecake inşallah. Öyle olmuyor yani. Ve yepyeni bir tura tekrardan geldik arkadaşlar. Siz videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Ben gene brokoli değilim. Olsun. Bir kere brokoli olsam ne olur? Hiç olmuyor brokoli ya, çok sarar. Neyse. O marul bile var, bak ben marul olmak istiyorum hiç. Ben ya domuz oluyorum ya brokoli şey oluyor. Zulüm oluyor. Pars. Ana. Kek. Düştü. O yetişmeden bas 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 bas. Eminim çok hızlı olacak şu an, bundan eminim yani. Çok hızlı ol. Bas bas bas. Hızlı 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 hızlı. Oo çok iyi lan bu. Ve dördüncü olarak bitiriyor oyunu. Brokoliyi dövmeye gideyim mi gitmeyeyim mi diye düşünüyorum, gideceğim. Gel lan buraya. Böyle. Brokoli ne? Oğlum brokoli intihar ediyor. Niye? Ne bakıyorsun? Tipe bak. Böyle böyle brokoliyi döverim ha. Aa beni dövdü. Ana. Beni bir...
Brokoli. Ya o nereye gideceksin? Git git git. Hız. Hareketlere bak, hareketlere. Çekil. Çekil çekil çekil. Eee ben de öldüm bu arada, evet. Canlandı, kana geldi. Cana geldi, kana geldi. Oğlum intikam mı alıyorsun lan benden? Gel buraya bir. Gel lan buraya. Şşş. Geleceksin. Hadi bay bay. Bak yapma oğlum öyle hareketler beni. Tur bitti. İlk tur bitti. Şimdi ikinci tura geçelim. Siz bu oyunu oynar mısınız arkadaşlar? Ben uzun zamandır oynuyordum. Bir sene önce ama çok oynuyordum. otuz beş seviye oldum. Domuzcu aldım, oyunu bıraktım. Niye bilmiyorum. İkinci yere geçeceğiz ya on kişi ya da on iki kişi finale kalacak diye biliyorum. Bu parkur hep zoruma gidiyor. Hiç yerimde değil. Bir tur daha. Geçenki elde rezil oldum bu parkurda. Rezil. Neyse. Bir daha. Let's go. Hop. Aa. Oğlum brokoli yok lan. Çok hızlı olmam lazım. Brokoli yok. Yoksa var ya. Oğlum biraz sız lan. Şaka yapıyorsun yani. Küfür edecek küfür ediyorum ha. Oha ama yani dört dört ölmezsin ya. Brokoli geldi. Puh. Oh beşinci oluşum hayırlı uğurlu olsun. Evet gene finale kalamayacağım. Şaka yapıyorum. Bir, bir boku da becer. Tövbe tövbe. Gene eğlendim ben, ne anladım bu işten lan. Söveceğim sövemiyorum Allah. Ay.
Favori final işte. Gene yokum onda ya. Of. Karpuz var, pişmiş pirzola var, biber var. Her şey var. Bu ne ya? Ne olduğunu bilmedim. Besine bile var lan. Abo. Bu ne? Hamsi mi bu? Ne bu? Aa, balık lan bu. Aha. Ben brokoli. Brokoli nerede? Aha iki kişi gitti. Brokoli galiba oyunda yok. Oğlum kime bakıyorsan hepsi ölüyor. Bu ne lan? Bence balık kazanacak. Ana iyi dedim yaşamıyor işte. Neyse. İyi. Oğlum aha gidiyorlar. Allah Allah. Hadi lan. Hadi lan. Hadi lan. Hadi lan. Aha. İki tane cheesecake kapıştı. Bir tane cheesecake kazandı, evet. Şimdi üçüncü yani son elle tekrardan devam ediyoruz oyuna arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi şu hareketleri? Dur bak daha neler neler var. Bak bak şöyle bak bir de. Oo bu sefer benim lan. Brokoli benim lan bu sefer. Oğlum tuttunuz lan. Geçitmem olmuş biz. Hadi lan hadi yiyorsa geç. Ha, bittiniz oğlum siz. Sizi yiyeceğim. Hihi. Allah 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 Allah. Hadi geç. Hop geçersin. Nana geçersin oğlum. He ne oldu ya? Geç geç geç. Hop. Aa. Hadi. Çok zorlayacağım oğlum sizi. Hadi geçiyorsa hadi geç. Siz o sırada videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ben burada millet keseceğim inşallah. Ya geçiyorlar ya. Dur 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 engel olacağım bir dakika. Dur ben sondaki hızlandıracağım dur. Hadi şimdi geç. Ha. Hadi bak. Geldi biri.
Kupam bitti, güzel, tamam. Hadi. Hadi istemiyorum kimse kazanacak. Ana! Hadi çek çek. Sosis. Hadi gel sosis. Yapma öyle hareketler bana. Niye öyle hareketler yapıyorsun bana? Oğlum arkamdan geliyorlar Allah'ım. Rastgele basıyorum, çok kötü geliyorlar arkamdan. Allah! Diyorum bak. Şimdi dayak yiyince çok kötü dövecekler. Kaç. Nasıl fake atıyorum var ya. Hadi katil olursun ne fake atayım. Hop. Oğlum kimse vuramıyor bana, deliriyorlar lan. Derken dayak yiyorum lan. Oğlum çok iyi oynadım ha, kimse yapamadı. O son yirmi beş saniye yapamıyor kimse. Çok iyi anamam lazım. Oğlum bir dakika lan dur, dövme beni alo. Hadi lan oradan dur. Son on saniye kala koca elde son on saniye kala anca bitirdiler lan. Ama brokoliysem çok kötü kıstırırım bir kere, onu bileceksin. Evet be. Şimdi ikinci elde ne oluyor? on kişi kazan çıkacak herhalde. yirmi iki kişi de. Şimdi keyfim yerine geldi ya, bana böyle geleceksin. O kadar brokoliyken milleti öldürdüm arkadaşlar. Siz videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Ben gene milleti öldürmeye devam edeceğim inşallah. Ama nasıl vuramıyorlar bana? yirmi kişi gelmiş bana nasıl vuramıyor ya? Ben olsam çok deliririm ya. Hadi git bakayım. İzin yok. Öyle bir şeye müsaade yok. Çalar güller. Öyle bir şeye izin yok. Orada herkes zaten ölecek şimdi. Herkes orada ölecek. Gel gel gel. Hadi bay bay. Hadi bay bay.
Bir de buradan. Bir de buradan. Tamam. İyice kıstırdım herkesi. Devam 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 devam. Koş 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 koş. Devam devam devam. Lan kimse gelememiş buraya. Öyle zorladım herkesi lan. E ben dedim oğlum ben brokoliysem kaçacağım ben de. Mümkün değil yani bu brokoliyse. İzin vermem. Geçemezsin. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Sana da bye bye. Size de bye bye. Biri geldi. Burada bakacağım. İzin vermem kimseye, öyle bir şey yok. Onu geç. Defol git dadanma. Ee, ben çok iyi oynarım dedim oğlum. Ben çok iyi oynarım dedim. Beni yenemezler. Ya düşemem yere, hayır. Çok uzak ora. Neyse. Daha iyi oldu hadi. Hadi go go go. Beni bir düşürme yere ki sinirleni yapma beni yere. Hadi bay bay defol. Tık. Ha o da öldü. Aha. Oğlum acayip oynuyorum ya. Son yirmi beş saniye ve sekiz kişi o kadar. O da yok. Son on sekiz. Hadi lan hadi. Son bak gene on saniye kala bitti tur. O kadar felaket oynuyorum. Oğlum brokoli beni yenemezdi la. Neyse. Bir şey değil mi? Çok iyi ya. Siz videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın kankalar. Şimdi finale gidiyoruz. İnşallah popo çıkmaz. Ben iki yer ölünce... He am oha a Ana. Ama benim öldüğüm yerlerde favori engel çıkıyor. Bunda favori çıkıyor. Niye ben yaşıyorum diyor. Neyse. Ay brokoli olduğumda diğer engelde benim avantajım oluyor. Güçlü oluyorum da. Bunda ne avantajım var? Kullanamıyorum ki arabayı ben. Neyse. Neyse. Benden başlıyor top, hadi bakalım. Rezil olacağız ama neyse. Gidiyor gidiyor. Zorla zorla zorla. Ve abi beş saniyede bitti benim de. Şimdi altı kişiyiz herhalde. Aynen öyle. Herkese. Hayır, elenme yok, elenme yok, hayır. İşte arabayı kullanamıyorum. Lan gidiyor. Lan! Ya ben babanın kemiğine ya. O. Hadi aha. Oğlum bu arada şöyle bak, futbolda böyle bir sıkıntı var. Son iki kişi, üç kişi kalıyor ya. Bir kişi sağ kişi oluyor, iki kişi mavi taraf oluyor. Haksızlık lan. Valla. Aa, bitti. Bu neymiş? Ve bitti. Ve kaçıncı oldum lan? İn aşağı. Dört. Tamam. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Daha fazlası için kanala abone olmayı, bildirim çanı açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Güle güle.